Dilimsel Düşünce'den merhaba, ben Ümit Duran. Ümit ile Saklı Gramer serisinin ikinci bölümünde İngilizce'deki önek ve soneklere başlamıştık. Germence olanları yani halis mulis İngilizce kökenleri ele almıştık. Latince ve Yunanca olanları da bir sonraki bölüme bırakmıştık. Bu bölüm o bölüm, yani bir sonraki bölüm. İngilizce'de karşımıza çıkan neredeyse tüm Latince ve Yunanca önek ve sonekleri bu videoda ele alıyoruz. Ek türlerine de sonra bakacağız inşallah. Listemiz epey kalabalık. Yunanca ve Latinceden toplam 103 ekimiz var. Buyurun başlayalım vakit kaybetmeden.
Latince eklerle başlıyoruz. Öncelikle birkaç noktaya değinelim bu konuda. Bu 59 ek Latince'nin ekleri, İngilizcenin değil, yanlış olmasın. Bunlar Latince'de işlek, bazıları İngilizce'de de işlek, bazıları da fosilleşmiş, artık eklik vasfını kaybetmiş İngilizce'de. Ek olarak algılanmıyor artık. İkinci bir konu ise asimilasyon, yani benzeşim. Şimdi ana tabloda görüyoruz, az sonra maddelere geçince de göreceğiz. İlk ek üzerinden örnek vereyim. Ekin kendisini, yani ad önekini parantez içinde sağ tarafta görüyoruz. Solda gördüklerimiz ise onun asimilasyona, yani ses benzeşimine uğramış halleri. Bu ek sessizle bitiyor ve sessizle başlayan bir kelimeye geldiğinde kelimenin sessizi, ilk sessizi önekin son sessizini kendisine benzetiyor. Yani asimile ediyor onu. Hatta asimilasyon kelimesinde bile bunu görüyoruz. Türkçe'de bunu tek S ile söylüyoruz, asimilasyon diye. Fakat İngilizce'de çift S, assimilation. Orada o çift S korunmuş durumda. Aslında o adsimilasyon diye düşünülebilir. Bu asimilasyon sebebiyle İngilizce'de ikinci ve üçüncü sessizi aynı olan bir sürü kelime görebiliriz. Bu sadece tabii ad önekinde değil, birçok örnekte, sonekte gerçekleşen bir durum asimilasyon meselesi. Yani mesela assimilation kelimesi ASS diye başlıyor. Orada hemen bir S'i görünce bir şeylik var diye düşünmeyelim. Oradaki aslında ad öneki. Listeye başlamadan önce son bir nokta da şu. Az sonra eklerin altında örnek kelimeler olacak. Örnek kelimelerin yanında da parantez içinde ek artı o ekin geldiği kelime olacak. O tam bir etimoloji tahlili açıklaması değil orada. Burada tam bir etimoloji vermek amaçlanmadığı için biraz da alan darlığı sebebiyle parantez içinde sadece ek ve ekin geldiği kelime gösteriliyor kaba şekilde. Tam bir etimoloji açıklaması değil bunlar. Dördüncü bir nokta da şu, önekli kelime ve bileşik kelime arasında ayrım yapmak her zaman çok kolay değil. Hatta bazı ekler ya da bazı yapılar diyeyim, bazen bir kelimeye önek olarak geliyor, bazen de o kelimeyle bileşik kelime oluşturuyor. Yani bazen ek, bazen kelime olarak davranabiliyor. Fakat o ayrımı yapmak, o konuyu tartışmak şimdi önceliğimiz olmasın. İngilizce'deki işlek ve fosilleşmiş öneklere ve soneklere kuşatıcı bir şekilde bakalım dedik. O yüzden bunların hepsini şimdilik kabaca ek kabul edelim. Latince ve Yunanca toplam 103 ekimiz var. 280'de örnek kelime var. O yüzden bazı yerlerde açıklamaları hızlı geçeceğim. Örnek kelimelere bazen değineceğim. Ekranda gördükleriniz, görecekleriniz kaynakça dosyasında var. Hatta biraz daha fazlası var tabii. Oraya mutlaka göz atın diyorum ve hızlıca devam ediyorum.
Evet, artık Latince ile başlayalım. Önce önekler, sonra sonekler, ikisi de alfabetik gidiyor. İlk ekimiz ab öneki. Bu edat olarak da kullanılıyor kendi başına. İki türlü de ayrılma, sapma, uzaklaşma bildiriyor. İsminden hali gibi Türkçe'de. Bu durumda bizim Türkçe'de ek yardımıyla yaptığımız şeyi Latinler edat getirerek yapıyor. Neyse. Örnek kelimelerden gördüğümüz üzere bazen ses uyumuna göre B harfi düşebiliyor, bazen S harfi bile eklenebiliyor. Yani abs olabiliyor önekimiz, abstain'de olduğu gibi. İkinci önekimiz ad öneki. Ad demedim farkındaysanız çünkü bu İngilizce bir ek değil, Latince eklerden bahsediyoruz şu an. Ha evet, İngilizceye geçiyorlar bazen. Yani duruma göre adı da denebilir, ad de denebilir ama genelde Latince telaffuzlarla söylüyorum. Üçüncü önek ambi öneki. Yunanca ampi ile veya amfi ile kökteş, aynı işlevde zaten. Çiftlik, iki taraflılık bildiriyor. 4 numero ante, Yunanca anti ile kökteş ve birazcık da eş anlamlıymış. Fakat Latince ante daha çok zamanla ilgili, zamansal olarak önde olma, önce olma bildiriyor. 5 numara birliktelik, bir aradalık bildiren con öneki. Bu örnekte asimilasyona bağlı olarak birçok farklı şekilde karşımıza çıkabiliyor. Latince'de, İngilizce'de, Türkçe'de. Yani bu Latince eklerden bahsediyoruz, İngilizce'deki kelimelerden bahsediyoruz. Fakat bunlar Türkçe'ye de geliyor tabii ki de Fransızca üzerinden çoğunlukla. Bu con öneki Latince'deki cum edatından geliyor. Birliktelik bildiren, yani ile anlamındaki edattan geliyor. Beşinci örnek kelime olan cofactor'ın yanında bir parantez yok, dikkatinizi çekmiştir belki. Çünkü morfolojik olarak zaten gözüktüğü gibi, yani bir çözümlemeye ihtiyaç duymuyor. Bu zaten Latince bir kelime değil, İngilizce'de türetilmiş yeni bir kelime diyebiliriz buna. Bundan sonraki maddelerde de yanında parantez olmayan örnek kelimeler görebilirsiniz. Onun sebebi yapısal olarak çözümlemeye ihtiyaç duymamasıdır. D öneki azalma, ayrılma, bitme bildirse de tam bir zıtlık öneki değil, o şekilde aklınızda kalmasın. Mesela İngilizce'de definition, development, detail gibi kelimeler anlamında olumsuzluk, zıtlık barındıran kelimeler değil. 7. sırada dis öneki var. Bu İngilizce'de dis veya dif şeklinde karşımıza çıkabiliyor asimilasyona göre, ses uyumuna göre. İkiye ayrılma, uzaklaşma, tersine çevirme bildiriyor. Ex önekinin iki anlamı var. Ya dışarı olma, dışarı yönelme bildiriyor ya da eskilik, önce olma, eski olma anlamı katıyor. 9 numara in öneki. İngilizce'de bir önceki saklı gramer videosunda görmüştük. 3 farklı in öneki var. Bunlardan biri, yani Germence olan, halis mulis İngilizce olan in edatından geliyor. Yani in edatının önek olarak kullanımı. Bu in de iç, içeri, içinde gibi bir anlama geliyor. Latinceden gelen ikisinden biri olumsuzluk belirtiyor, diğeri de üstüne veya içine anlamına geliyor. Yani Latincedeki in ve İngilizce'deki in'in farkı Latincedekinin hem içine hem üstüne anlamına gelmesi. Mesela inscribere, İngilizceye inscribe olarak geçen kelime aslında üstüne yazmak demek, içine yazmak falan değil. 10. sırada ise olumsuz olan in önekimiz var. Bu da ses uyumuna göre, yani asimilasyona göre birçok farklı halde karşımıza çıkabiliyor. Çok bir numarası yok. 11 infra, alt aşağı anlamına geliyor. Pardon, alt virgül aşağı anlamına geliyor. 12 inter, arada olma bildiren bir önek. Mesela internet, hatlar arası demek. Tabii bu İngilizce'de oluşturulmuş bir kelime. Intelligence'a bakalım. Zeka anlamına gelen Latince kökenli kelime. Bu da aradan seçme ile alakalı. Lego seçmek demek. 13 intra öneki, içinde, bünyesinde olma anlamı katıyor.
14 op öneki, e karşı, e doğru anlamındaymış. Bu op ekinin ok, off veya op diye varyant hallerini de görebiliriz asimilasyon kaynaklı olarak. Fark ettiyseniz madde başında gösterilmiş varyant hallerin hepsi örnek kelimelerde gösterilmiş. Yani op öneki ok veya off diye varyant hallere sahipse ve bunlar da madde başında gösteriliyorsa bunlarla ilgili örnek gösterilmeli ki gösteriyoruz zaten. Mesela occur demişiz, offend demişiz. O varyant halle ilgili örnek aramakla uğraşmayın diye. 15 non, pek bir numarası yok non önekinin, olumsuzluk bildiriyor. 16 per, per birçok yerde karşımıza çıkıyor gerek İngilizce'de gerek Türkçe'de. Mesela perspektif, performans derken, perfume derken İngilizce'de, Türkçe'de parfüm diyoruz Fransızcanın etkisiyle. Bu önek bir şey boyunca, bir şeyin içinden, arasından, bir şeyin sonuna kadar gibi anlamlara geliyor. Mesela perspektif bir şeyin içinden bakmayla, bir şey boyunca bakmayla alakalı. 17 pre öneki. Bu zamansal ve mekansal olarak önde olmayla, önce olmayla alakalı. Mesela preview, önden görme, ön izleme veya preposition, edat diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Öne koymayla alakalı bir kelime. Çünkü Latince'de, Avrupa dillerinde edatlar ilgili kelimenin önüne geliyor. Mesela ad astra, astra yıldız demek. Ad astra yıldızlara veya in the school, in school'dan önce geliyor. Türkçe'de okul a diyoruz. Yani a ekini kelimeden sonra getiriyoruz. Yani İngilizce terminolojide preposition ve postposition ayrımı var. Ona dikkat etmek lazım. 18 pro. Pro bir şey için, bir şey yerine, bir şeye doğru, ileri doğru anlamına gelen bir önek. Mesela product, ürün anlamına geliyor. Aslında ileriye çıkarılmış, ortaya konmuş şey. Product fiil olarak da kullanılıyor. Mesela birine bir şeyi product etmek, yani takdim etmek, öne çıkarmak, sunmak anlamında. Türkçedeki takdim de yani aslında Arapça kökenli bir kelime, bir şeyi öne çıkarmak anlamına geliyor. Çünkü takdim etmek için, bir şeyi sunmak için öne çıkarmak lazım.
19 quasi. Bu da Türkçedeki ımsı gibi bir benzerlik, yakın olma, benzer olma anlamı katıyor. 20 R öneki, geri, yeniden, tamamen gibi anlamlara gelebiliyor. Bu anlamlar birbirinden ayrı gözükebilir fakat aynı anlam alanına dahiller. 21'de sed öneki var. Bu s, sed veya so şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Bu da ayrı, başka yöne, başka tarafa veya bir şey olmadan anlamlarına gelebiliyormuş. Lego seçmek demekti. Select kelimesinde S de başka yöne, başka tarafa doğru. Yani select seçip ayırmak, ayırt etmek demek. 22 sub öneki, İngilizce'de sub diye telaffuz ediliyor. Bu da alta, aşağı doğru anlamları veriyor, yönelme bildirebiliyor. Subgroup, alt grup veya subtitle, altyazı. Super öneki İngilizce'de super veya sir şeklinde karşımıza çıkabiliyor. İngilizce kökenli olan over, Yunanca kökenli hyper ve Almancadan über ile kökteş ve hemen hemen aynı işlevde. Öteye, karşıya anlamındaki trans da trans, tra, tre veya tres şeklinde İngilizce'de görülebilir. İngilizce'deki uni eki unus sayısından geliyor. Bir demek unus. Uni de teklik, birlik bildiren bir önek. Şimdi son eklere geçiyoruz. 26 numaradan itibaren.
Alis öneki bazen aris diye de karşımıza çıkabiliyor Latince'de. İngilizce'de al, ari veya ar diye karşımıza çıkabiliyor. Bu genelde isimden sıfat yapıyormuş. 27 numara aneous diye okuduğumuz bir sonek İngilizce'de. Simultaneous, spontaneous, zaman ve mekanla ilişkili bir anlam katıyormuş. 28. sonek yine İngilizce'de birçok şekilde karşımıza çıkabilen bir sonek. Bu da yine isimden sıfat yapabiliyormuş. 29 Arius soneki geldiği kelimeyi sıfat yapıyor veya yer bildiren kelime de yapabiliyor. Mesela library veya solarium kelimesinde olduğu gibi. 30 numara aticum soneki İngilizceye gelene kadar ıç diye kısalmış bu. Mesela marriage veya tonnage. Yani aticum gibi uzun bir ekin ıc'a kadar nasıl kısaldığı hakikaten ilginç. Fransızlar da böyle. Latince aqua'yı almış o yapmışlar. Yani aqua demek çok mu zor geldi de o diyorsunuz? Onu da söyleme bari. Ağzını oynat, biz anlarız su istediğini. 31. sonek İngilizce'de hem sıfatlarda hem fiillerde karşımıza çıkabiliyor. Fiillerde telaffuzu ate şeklinde, sıfatlarda ise it şeklinde. Mesela candidate ama formulate. Numero 32 İngilizce'de able veya able diye karşımıza çıkan ve yeterli olma, uygun olma bildiren sonek, stable, visible, capable. 33 de benzer bir sonek ama bu isim yapıyor. Dikkat dikkat, bir önceki sıfat yapıyordu. 34 science, infancy, memory gibi kelimelerde karşımıza çıkan ve isim veya sıfattan soyut isim yapan sonekmiş. 35'te isimden isim yapan bir diminutif eki varmış. Yani küçültme eki, tasgir eki. Mesela mus fare demek, musculus farecik demek. Adele, kas için, yani İngilizce'deki muscle kelimesi farecik anlamına geliyor aslında. Buna benzer bir durum sanırım Yunanca'da da var. Bir Türk lehçesinde de var. Onları dosyaya ekleyebilirim. Şu an aklımda değil. 36 ease son eki mensubiyet ve benzerlik bildiren isim yapıyormuş. Mesela translation ease. İlginç bir kelime. 35'teki gibi 37'de bir diminutif ekiymiş. Küçültme ismi yapıyormuş. Casket, bucket, helmet gibi kelimelerde karşımıza çıkıyor. 38'de fic son eki var. İngilizce'de birçok kelimede görüyoruz. Scientific, horrific gibi. Sebep olan, yapan, eden anlamında sıfat yapıyormuş. 39 fico son eki isim veya sıfattan laştırma, leştirme anlamında fiil yapıyormuş. Fico son eki yani köpek ismi gibi, yani evcil hayvan ismi gibi. Koskoca Romalılar, Latinler, Dünya İmparatorluğu ama işte son eke bakıyorsun. 40. ekimiz İngilizce'de sadece birkaç kelimede gözüküyor. Malign, benign gibi. 41'de ic son eki var İngilizce'de. Identical, medic, unique gibi kelimelerde karşımıza çıkıyor. Sıfat yapıyor bu da. 42 de sıfat yapan bir ek. Id son eki, morbid, stupid, rapid gibi kelimelerde. 43 civil, fragile gibi kelimelerde sıfat yapan bir ek olarak karşımıza çıkıyor. 44 fiile gelip soyut isim yapıyormuş. Union, birlik, vahdet demek. Inflection, çekim, tasrif demek.
45. ekimiz de sıfat yapan bir ek. Active, passive, effective gibi kelimelerde karşımıza çıkıyor. 46 ment son eki. Fiilden isim yapar, bir şeyin aleti, nesnesi veya mecrası anlamı verir diye not düşmüşüm. Augment, ornament, monument gibi kelimelerde karşımıza çıkıyor. 47. ekimiz fiillere gelip soyut eylem adı türetiyormuş. Horror, error. 48. ekimiz meyil bildiren sıfat yapıyormuş. Tabi bu meyil anlamı İngilizce'de sezilebiliyor mu? Hayır, çünkü bu ek İngilizce bir ek değil. Latince'de olan olmuş, ekler gelmiş, bazı kelimeler kalıplaşmış, ekler fosilleşmiş, İngilizceye gelmiş. Yani burada meyil yapma, meyil bildiren sıfat yapma Latince'de olan bir şey. 49 s son eki. Buradaki e okunmuyor. Case, pulse, applause gibi kelimeler de karşımıza çıkıyor. 50. ekimiz İngilizce'de just, honest gibi kelimelerde karşımıza çıkan sondaki t eki. 51. ekimiz İngilizce'de t veya it şeklinde karşımıza çıkan ve genelde sıfata eklenip durum bildiren isim yapan bir ekmiş. 52'de sıfat yapan tik son ekimiz var. 53'te İngilizce'de şın diye okuduğumuz tio veya atio olarak Latince'de karşımıza çıkan ve eylemi veya eylemin sonucunu anlatan isim yapan bir ek var. 54. son ekimiz isim veya fiilden sıfat yapan bir son ek Latince'de. Fakat factory kelimesinde gördüğümüz gibi bu sıfatların bazıları İngilizce'de artık isimleşmiş olarak karşımıza çıkıyor. 55'in örnek kelimelerine baktığımızda assault, consult bunlara baktığımızda sonda bir T görüyoruz. Bu Latince'de to son ekiymiş. Fiillere gelip sıklık bildirme anlamı katıyormuş. İngilizce'de sadece T olarak karşımıza çıkıyor bu ek. Latince ekler listemizin sonuna doğru gelirken fail adı yapan bir ek görüyoruz. Tor, sor veya ator eklerini almış İngilizce kelimelerin bir işi veya şeyi yapan kişi veya şey olduğunu anlıyoruz. Fail her zaman insan olacak diye bir şey yok. Cansız varlık olabilir. Mesela aspirator yani aspiratör veya hayvan olabilir. Alligator derken yani timsah. Tam timsah değil de. Örnek kelimeler arasında censor'ı da görüyoruz. Türkçesiyle sansür. Bu fail adı değil gibi duruyor. Evet, İngilizce'de değil ama eskiden Latince'de öyleymiş. Zaten ahlak polisi diye yazmışım oraya. Yani anlam bazen kayabilir. Fail adı iken kavram adı olabilir. Ya sonuçta neden kaymasın? Parayla mı sanki? Son üç Latince ekimiz İngilizce'de tude olarak karşımıza çıkan ve altitude, magnitude, latitude gibi kelimelerde karşımıza çıkan durum bildiren soyut isim yapan bir son ek. 58'de tura son ekimiz var. Latince son ekimiz. Eylemi anlatan isim yapıyormuş. Sculpture, picture, scripture gibi kelimelerde bunu İngilizce'de görüyoruz. Ya da göremiyoruz. Sonuçta fosilleşmiş bunlar. Yere bakınca fosil görüyor muyuz mesela? Kazıyınca görüyoruz. Bunların da etimolojisine bakınca görüyoruz ancak. Ha, böyle bir ek varmış diyoruz bu kelimelerde. Ve 59 numero son ekimiz, son son ekimiz Latince ula son eki, alet ismi yapan bir ekmiş. İngilizce'de rule, spatula gibi kelimelerde karşımıza çıkıyor.
Evet, şimdi Yunanca eklerle devam ediyoruz. Yine Latince'de olduğu gibi sağ tarafta ekimizin özgün hali var parantez içinde. Sol taraftakilerde ünlü düşmesine göre, ünlü türemesine göre, asimilasyona göre, farklı ses olaylarına göre o ekin varyasyonlarını gösteriyor. Örnek kelimelere baktığımız zaman da parantez içinde özgün yazım hallerini görüyoruz. Köşeli parantez içinde de transliterasyonlarını görüyoruz. Alan darlığı olduğu için Latince'de yaptığımızı burada yapamayacağız. Yani eki ve ekin geldiği kelimeyi artı işaretiyle ayrı ayrı gösteremeyeceğiz. Onları görmek için kaynakça dosyasına bakabilirsiniz. 44 Yunanca ekimiz olacak. A önekiyle başlayalım. Bu önek İngilizce'deki un diye yazılan an önekiyle ve Latince'deki olumsuzluk öneki olan inle kökteş ve aynı işlevde. Anonymous, isimsiz. Anarchy, başsızlık, anarşi. Bu ek ünlüyle başlayan bir kelimeye geldiğinde araya bir n türüyor. Onu da görüyoruz. Görünüşte benzer olan, bazen yanıltabilen bu ikinci önekimiz ise ana veya an diye karşımıza çıkıyor. Yunanca ana edatı birçok anlama geliyor. Örnek olarak kullanıldığında mesela Anadolu kelimesinde yukarı doğru anlamı veriyor. Analogy kelimesinde göre anlamı, bir şeye göre anlamı veriyor. Üçüncü örnek karşıtlık, zıtlık bildiren anti öneki. Bunu zaten Türkçeden de biliyoruz. 4 numarada apo edatının örnek olarak kullanımını görüyoruz. Latince'de ap neyse Yunanca'da zaten apo o. Ses olarak da benziyorlar. Bunlar kökteş. İkisi de ayrılma, uzaklaşma, öteye olma bildiriyor. 5 numara kata öneki. Geri, aşağı, yere kadar, tamamen, karşı gibi anlamlara geliyor. Mesela kategoriya dediğimizde kate karşı anlamında karşımıza çıkıyor. 6 numarada İngilizce'de karşımıza dia veya di şeklinde çıkan Yunanca dia önekini görüyoruz. Latince'de dis önekinin 2 ile alakalı olması gibi burada da dia 2 ile alakalı Yunanca'da. Ayrı, boyunca, karşıya gibi anlamlara geliyor. Mesela İngilizce'de çap anlamına gelen diameter, diametros'tan geliyor. Çünkü çap dediğimiz şey dairenin boydan boya ölçüsüdür. Ayrıca İngilizce'de şeytan anlamındaki devil kelimesi Yunanca diabolos'tan geliyor. Diabolos da fırlatan, iftira atan, bir şey atan anlamında. 7'de düs önek var. İngilizce'de dis deniyor. Kötülük, zorluk, bazen olumsuzluk bildiriyor. Distopya mesela kötü yer, disleksiya, konuşma bozukluğu. 8'de en öneki var. Bu İngilizce'deki, Latince'deki in'in aynısı. Zaten kökteşler. Mesela energeia yani işte olma durumu, ergosta olma durumu yani etkinlik, faaliyet. 9 epi öneki. Bu üstte, üst anlamına geliyordu. Mesela epigraf dediğimiz şey aslında bir şeyin üstüne yazmayla alakalı. Bunun Latince'ye çevirisi de inscriptio'ydu. İngilizce inscription olarak geçen kelime in önekini almıştı. Orada içeri değil üstüne anlamına geldiğini söylemiştik. 10 numarada ev öneki var. İyi, hoş, güzel anlamına geliyor. Mesela eutanazya hoş ölüm anlamına geliyor burada. 11'de ex öneki var. Latincesinin aynısı. Bu da dışarı yönelme bildiriyor. Zamansal bir anlamı yok pek. 12 hüper öneki. İngilizce'de hyper deniyor. Türkçe'de hiper diyoruz. Hiperaktif, hipertermi derken.
13'te de hypo var. Hyper'ın tam tersi düşük olma, altta olma bildiriyor. Mesela hipotermi derken düşük ateşlilik, hipotenüs derken alt gergi anlamında kullanılıyor. Yani bir efsane var, ben de duymuştum ilkokuldayken. Dik üçgenin uzun kenarının adı Pitagoras'ın eşinin adından geliyor diye. O bir şehir efsanesi. Pitagoras'ın eşinin adı alt gergi ise gerçekten hipotenüs ise onu bilemem. 12'de meta. Meta önekini çok görüyoruz. Bunu hatta sıfat olarak da kullanıyoruz Türkçe'de artık. Meta araştırma, meta makale, meta bakış gibisinden. Önek olarak kullanıldığında genelde öteye anlamı ile karşımıza çıkıyor. Mesela metafor dediğimizde, öteye taşıma dediğimizde sözün başka, anlamın başka olması, ikisinin örtüşmemesi. Pana bakıyoruz. Tüm anlamına gelen bir önek. Son 2 senedir bu kelimeyi çok duyuyoruz zaten, bu öneki. Pandemi derken, pandemik derken. Pandemos, bütün topluma etki eden, bütün topluma, dünyaya tesir eden hastalık anlamında. 16'da para öneki, birlikte, karşı karşıya, yanına, sahte gibi anlamlara geliyor. Yan, yan taraf ile sahte arasında nasıl bir ilişki var diye merak ederseniz yan sanayi tabiri aklımıza gelsin. Paragraf derken mesela yanına anlamı çıkıyor. Bir de paronim kelimeler var mesela. Paronim, yakın söz. Onlara da belki bir bölümde bakarız ileride. 17 numara pro, ileri bir şeye doğru anlamında bir örnek. Mesela problema, öne atma, ortaya atma anlamında, ortaya atılan bir şey anlamında. 18 pros, bir şeye, bir şey için anlamında karşımıza çıkıyor. Mesela prozodi derken pros odi, yani ode, işte od diyoruz Türkçesine. Oda görelik, oda uygunluk, yani müziğin güfteye uyumu, müziğin oda uyumu. 19 prot veya proto şeklinde karşımıza çıkıyor. İlk, önce anlamında, mesela protohistoria, protokol, prototype derken prototype yani ilk tip, ön tip yani numune. 20 numero sün öneki. Bu ek hem Yunanca'da hem İngilizce'de asimilasyona bağlı olarak birçok farklı şekilde karşımıza çıkabiliyor. Örneklere bakalım. Simetri, eş ölçülülük, sympathy, eş duygululuk, duygudaşlık. Bu örnek kelimelerin birçoğu Türkçe'de de var tabi. Mesela sentez, bir araya koyma, sentetik, bir araya konmuş yani birden fazla şeyden yapılmış, suni, yapay anlamında. 21'de Yunanca as son ekini görüyoruz. Bu Latince'de ve dolayısıyla İngilizce'de karşımıza at şeklinde çıkıyor. Bu ses değişiminin neden gerçekleştiği ile ilgili bir referansı kaynakça dosyamıza ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Olympiad, Iliad gibi kelimeler de karşımıza çıkıyor ve dair olma, ilgili olma anlamı katıyor. 22'de yine isim yapan bir sonek, fugue, ode, agora gibi kelimeler de karşımıza çıkıyormuş. 23. sonekimiz Yunanca issa soneki, feminen fail adı yapıyormuş. Bu Türkçe'de tabii tam karşılığı olan bir şey değil. Şöyle düşünebiliriz belki. İmparator, imparatoriçe veya muallim, muallime, müdür, müdire gibi kelimelerde sona gelen o ek gibi bir işlevi var. Yani ismin bir kadına, bir dişi bir şeye ait olduğunu gösteriyor.
24'teki son ekimiz etikos son eki. İngilizceye etik diye geçiyormuş. İngilizce'de sonu tikle, ikle biten birçok sıfat var. Fakat bu 24. son ek ve o kelimelerdeki sonekler farklı sonekler. Diğer önekler az sonra karşımıza çıkacak. 25. son ekimiz yer veya alet ismi yapan son ekmiş. Eion son eki. İngilizce'deki museum, mausoleum gibi kelimeler de karşımıza çıkıyor. Örnek kelime olarak eklememişim ama bugün lise dediğimiz kelime de eski Yunanca'da lykeion olan kelime de bu ekle kurulmuş bir kelime olabilir. 26 numarada Yunanca genis son eki var. İngilizce'de karşımıza gen diye çıkıyor. Gen diye okunuyor İngilizce'de. Bu ek kimya terimlerinde karşımıza çok çıkar. Oksijen, nitrojen, homojen, heterojen isimlerde çok çıkar. Diogenes, Hermogenes veya Evgeni ismi, erkek ismi olarak Türkiye'de gördüğümüz bir isim. 27'de Yunanca ia son eki var. Soyut isim yapan bir son ekmiş. Paranoia, theoria gibi kelimelerde karşımıza çıkıyor Yunanca'da. İngilizce'de de bazen özgün haldeki gibi ia olarak, bazen de sadece i olarak karşımıza çıkıyor. İkli, tikli ekler karşımıza çıkacak az sonra demiştik. İşte onlardan biri ikos son eki, sıfat yapan basit bir ek. Yunanca'da polites, şehirli, kentli demek. Buna ikos son eki geldiğinde kentle ilgili, kentlilikle ilgili şeyler anlamına geliyor. Bugün bizim politika veya İngilizce'de politics dedikleri şey siyaset anlamına geliyor. İkos ekini almış birçok kelimeyi hem sıfat hem de isim olarak görüyoruz karşımızda. İngilizce'de ve Türkçe'de mesela matematik dediğimiz zaman, fizik dediğimiz zaman, optik dediğimiz zaman. 29'da it veya oit diye karşımıza çıkan bir ek var. Benzetme, ilgili olma, muzdarip olma anlamları katan bir sonek. Mesela şizoid, android, asteroid. Mesela android derken insansı, insanımsı. Yani insan desen değil, başka bir şey desen değil. Şizoid, paranoid gibi rahatsızlık isimlerinde de görüyoruz bunu. 30 numara şahsını münhasır bir ek. İngilizce'de fiil yapımında kullanılan tek Yunanca köklü sonek. Köken itibariyle Yunanca tabii ama İngilizce, Latince üzerinden gelen bir sonek bu. Neyse. Türkçe'de benzer bir fiil yapım ekimiz var. Leşmek, leştirmek, laştırmak. Mesela global, küresel, globalize, küreselleştirmek, küreselleşmek. 31 numara ismos soneki. Bu ismos soneki genelde Türkçedeki lık ve cılık ekinin dengi bir işlevde. Mesela Türkismos, Türkçülük, Türklük, Türkizm neyse artık. 32. son ekimiz 25. son eki hatırlatan bir ek. 25'te eion'u görmüştük. Şimdi sadece ion. İşlevleri benzer. Bu da mekan ismi yapıyor. Ayrıca küçültme anlamı da katıyormuş kelimeye. Mesela opion kelimesinde küçültme anlamı daha ön planda. Sümpozyon kelimesinde ise o işin yapıldığı yer, ortam, durum anlamı daha ön planda. 33. son ek en çok kullandığımız Yunanca eklerden biri. Şu nokta çok önemli, onu özellikle vurgulayalım. Sonunda loji gördüğümüz her kelime, logia gördüğümüz her kelime onun bilimle ilgili olduğu, bilimsel bir şey olduğu, bilim dalı olduğu anlamına gelmiyor. O şekilde düşünmeyelim. Bu ek çoğunlukla bilim, ilim anlamı katıyor fakat bazen söylem, yani o konuyla ilgili bilgi alanı, bilgi birikimi veya sadece birikim anlamı katabiliyor bazen. Yani toplama, derleme anlamı katabiliyor. Mesela antologia kelimesi, antos çiçek demek. Logia da derleme, birikim gibi bir anlama geliyor. Yani antologia aslında çiçek derlemesi, çiçek seçkisi gibi bir anlama geliyor. Antoloji kelimesi yani. Yani benden söylemesi, ben uyarımı yaptım. Kaynakça dosyasına da Ömer Aygün Hoca'nın bir videosunu ekliyorum. Orada hoca bu konuyu biraz tartışıyor. Ben de çok fazla uzatmıyorum o sebeple. 34. ekimiz mos. İngilizce'de sadece M olarak karşımıza çıkıyormuş ve soyut isim yapan bir ekmiş. Psalm, aforizm gibi kelimeler de karşımıza çıkıyor. İlk örnek kelimemizi psalm diye telaffuz etmiyoruz. PS çift ünsüzüyle başlayan birçok Yunanca kelime var. Bu kelimeler İngilizceye geçtiğinde baştaki P sesi düşüyor, telaffuz edilmiyor. Mesela psychology, psychology demiyoruz, psychology diyoruz. Veya pseudonym, yani takma isim, sahte isim. Bu ses düşmeleri birçok ünsüz kümesi için geçerli, sadece PS değil. 35'te ma son eki var. Bu da fiilden isim yapıyormuş ama bu soyut isim yapmıyor. Magma mesela veya drama. 36'da menos son eki var. Bu ek Yunanca kelimenin gramatik cinsiyetine göre farklı şekillerde karşımıza çıkabilir tabii. Bu ek genelde geniş zaman edilgen partisipi yani sıfat fiili ortacı yapıyor. Mesela bakalım phenomenon Yunanca'da, Türkçe'de fenomen dediğimiz işte internet fenomeni, Instagram fenomeni dediğimiz şey aslında görünen demek. Harfiyen çevirdiğimizde görünen anlamına geliyor. 37. son ekimiz mon. Somut isim veya sıfat yapan son ektir. Gnomon, demon gibi kelimelerde karşımıza çıkıyormuş. 38. ekimiz sis son eki. Bu ek İngilizce'de korunmuş aynı şekilde. Mesela thesis dediğimiz zaman tez, konu, iddia demiş oluyoruz. Bu kelimeyi çoğul yapmak istediğimiz zaman sondaki i'yi e yapıyoruz birçok kelimede. Telaffuzda çok bir farklılık olmuyor. Thesis dediğimiz zaman tekil yani tez, konu, iddia. Theses dediğimiz zaman tezler, konular, iddialar demiş oluyoruz İngilizce'de. 39'da Yunanca tes ekimiz var. Fail yapan bir son ek. İngilizceye geçmiş Baptist, Sophist gibi kelimelerde sadece T harfi olarak karşımıza çıkıyor. Hafif benzer görevli bir son ek, ter son eki. Bu son ekte canlı veya cansız fail ismi yapıyormuş. Daha önce söylemiştik, fail deyince aklımıza hemen insan gelebilir ama cansız varlıklar da tabii ki de fail olabilir. Ve son 4 ekimiz 41 numara tikos son eki. İngilizce'de tik veya tix olarak karşımıza çıkıyor. Sıfat yapan bir son ek bu Yunanca'da, fakat bu eki almış kelimeler İngilizce'de isim olarak da karşımıza çıkabiliyor. 42'de yer ismi yapan teke son ekini görüyoruz. Bizzat bu son ek Yunanca'daki koymak fiilinden geliyor. Hemen bir örneğe bakalım. Biblioteke. Biblion kitap demek Yunanca'da. Biblioteke de bu durumda kitap konan yer, kitap rafı, dolabı, kitaplık, kütüphane anlamına geliyor. 43 numarada Yunanca tron son ekini görüyoruz. Bu İngilizce'de tr veya tron şeklinde karşımıza çıkıyormuş. Tron son eki alet ismi yapıyormuş. Bir şey için kullanılan şey veya yer anlamı katıyor. Mesela theater, izleme yeri, center, sivri uçlu bir alet, metron, ölçü ve listemizin son eki 44 numara eia son eki.
Feminen isim yapan bir ekmiş ve bu isimler bazen soyut anlamlıymış. Örneğe bakalım. Apatheia, yani patosun olmaması durumu, yani duygusuzluk veya autarkeia kelimesi kendi kendini yönetme, özerklik anlamına geliyormuş. Yunanca ve Latince toplam 103 ek ele aldık. Tabi ekler bunlarla sınırlı değil. İngilizce'de kullanılan, hatta İngilizce'de epey işlek olarak kullanılan birçok ek var. Fakat bunlara aşina olduğumuz için listeye almadım. Tabi bir de Latince ve Yunanca'da kullanılan fakat İngilizce'de karşımıza çıkmadığı için listeye almadığımız, kapsam dışında bıraktığımız ekler var. Başta da söylediğim gibi videoyu kısa tutabilmek için bazı yerleri hızlı geçtim. Bazı örnek kelimelere hiç değinmedim. Bu rahatlık nereden geliyor diye sorarsanız kaynakça dosyası bunun için var işte. Bazı yerleri hızlı geçebiliyoruz, bazı yerleri atlayabiliyoruz. İleri okuma, araştırma önerisi verilebiliyor. Kaynakçılar, referanslar gösterilebiliyor. O yüzden kaynakça dosyalarına mutlaka göz atın. Dilimsel Düşüncenin çoğu videosunda kaynakça dosyası var. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Germence ekleri anlatırken demiştim ki ek türlerini de bu Latince ve Yunanca eklerle birlikte işleriz. Ama o biraz daha bekleyecek görünüşe göre. Videolar hakkındaki, bu konular hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında başka yerlerde paylaşabilirsiniz. Umarım işe yarar bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dilimsel kalın.